Değerli izleyicilerimiz, Şehitkamil ilçemize bağlı Şirinevler Mahallesi'ndeyiz. Şirinevler Mahallesi Muhtar Adayı Hüseyin Yalçın'la birlikteyiz. Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba Mehmet Bey.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla yoğun, şu durumda çalışmalarımız yoğun. Ee, tek tek kapıları çalıyoruz. Kendimizi izah ediyoruz. Zaten doğuma büyüme o mahalledeyim. Ee, yoğun bir çalışmamız var. Dostlarımızın sayesinde kısmet olursa e, alacağız. Geçen dönemden dolayı da e, ben az bir oyla kaybettim. yüz on dört oy kadar bir oyla kaybettim. Allah'ın izniyle bu çalışmalarımızı halkımızın teveccühüyle almaya çalışacağız Allah'ın izniyle.
Peki Hüseyin Yalçın kim? Kendinizi böyle genel olarak bir tanıtır mısınız?
Hüseyin Yalçın doğma büyüme Şirinevler'de, Nizipli, üç, dört tane çocuğum var, e, bir kız, üç oğlum var. E, kendi işinden meşgul olan, kendi mesela hayvancılıkla meşgul olan biri. Yani böyle.
Evet. Peki benim dikkatimi çeken, biliyorsunuz mahallelerde muhtarlarımız afiş asıyorlar.
Evet.
Sizin mahallenizde de birçok afiş var ama benim dikkatimi çeken uyuşturucuyla mücadele noktasında bir takım çalışmalarınız var.
Evet.
Nedir uyuşturucu sorunu?
Uyuşturucu sorunu şöyle, ben geçen dönemde aynı gündeme getirdim. Ben dedim ki benim mahallemde uyuşturucu sorunu var. Şimdi benim uyuşturucu e, gün geçtikçe ilerliyor. Benim mahallem kenar mahalle olduğu için e, şu anda başka mahallelerden bizim mahallelerimize gelenler var.
Evet.
Bunun üzerinde bayanlar da var. Bizim çocuklarımıza kötü örnek oluyor. Ee, bunun, bunun için biz aldığımız zaman Allah'ın izniyle bunun bir şekilde önüne geçeceğiz. Bu yanı sıra mesela bizim burada tenha yerler var. Mesela orman gibi, yıkık evler gibi. Bu tenha yerlerde e, bu e, Antep'in genelinde gelen uyuşturucu içen, satan, yani bunlar benim mahallemde barınmayı kolay kolay yönünü görüyor yani. Kolaylık görüyor. Şimdi onun için biz aldığımız zaman biz bunlarla devletimizin eliyle, güvenlik güçlerimizle, valimizle biz elimizden ne geliyorsa en iyisini yapacağız.
Peki mahallenize çevreden de geliyorlar diyorsunuz. E, mobese falan yok mu?
Mehmet Bey şöyle bir durum bak, bizim mahallemiz şu anda kırsal bölge, yani kenar mahalle olduğu için bak o ormanımız heba oldu. Bak kimi yani gelen mesela Antep'te ne şeyler oldu mu o şekilde orada kendini kamufle edebiliyor. Onun için mahallemiz şu durumda sahipsiz. Bak ben orada doğma büyüme oradayım. Mahallemiz Şirinevler'e gelmiş geçmiş iki tane muhtar gördüm ben. Biri rahmetli Şigo Çelik, Allah rahmet eylesin buradan.
E, sesleniyorum. Bir de Ramazan Yaşar e, bize mahallemizde emekleri vardı. E, mahallemizin yoksulunu, e, mahallemizin derdiyle dertlenirdi, yoksulluğuna ilgilenirdi. Buradan onlara da, e, Ramazan Yaşar'a da buradan e, çok selam söylüyorum. Ben de aday olduğumda Allah'ın izniyle e, onların bayraklarını alıp daha ilerlere mahallemin e, geleceği için elimden gelenin fazlasını yapacağım. yirmi dört saat mahallemin hizmetinde olacağım. Kapımı yirmi dört saat mahalleme açık tutacağım. Ayrıca şunu da belirteyim. Mesela bizim orada e, düzensiz e, elektrik direkleri var. Bu elektrik direklerinde mesela evlere hırsız giriyor. Yani tehlike arz ediyor. Mesela e, şöyle bir durum, o hırsız o direkten çıkıp e, direkten çıkıp eve gidip eve zarar veriyor yani. Artı mesela bizim her bir sokağımızda, bazı sokaklarımızda doğalgaz var, bazı sokaklarımızda da doğalgaz yok. Yani e, mesela bazı sokaklara artık imara mı girmiş, neye girmişse bilmiyorum. Bunun için bizim mesela her her sokağımızda doğalgaz yok. Bu gece kondularımızı yani yıkacaklarsa da bize desin ki yıkacağız. Ha yıkmayacaklarsa da ama birinde olup da köşe başında olup da diğer ara caddede de bizim doğalgaz e, boru hatlarımız yok. Ve biz bunu da Allah'ın izniyle geldiğimiz zaman bunu da dile getireceğiz. Mesela orman konusunda orman konusunda bizim o ormanımız en az orada çevre mahallemiz yirmi tane mahalle var. Bak mesela diğer park park parkımız hiç yok. Yani bizim Şirinevler'de park yok, taziye evi, taziye evi yani öyle hamşam bir şey değil. Ee, bizim sağlık ocaklarımız kullanılmayacak halde yani bir çocuğumuzu kolundan tutup götürecek bir parkımız yok. Onun için yani işte daha önce onu yani bir ufak bir park haline getirdiler ve onu yeniden yıktılar.
Ama kocaman bir orman var Şirinevler'de.
Ee, sahipsizlikten gitti. Bak gördünüz, ormanlar hepsini ağaçları kestiler. Biz bunu daha önce de dile getirdik. Bize sözler verdiler. Dediler ki biz size bunu Dürlük, Dürlük Baba'dan daha güzel bir e, mahalle haline getireceğiz.
Mesire alanı.
Mesire alanı yapacağız. Şimdi onu mesire alanına getirdiğimiz zaman benim en azından mahallemdeki mesela iş yerlerim güzel çalışır. Yani bir ekmek kapısı açılır. Artı benim vatandaşım gider çoluk çocuğuyla o ormanda, bizim çocukluğumuz hep ormanlarda geçti. Şimdi korkudan gidemeyecek durumdayız.
Neden korkuyorsunuz?
Ya hep uyuşturucu. Hep uyuşturucu. Yani hep uyuşturucu için. Şimdi bu adamlar, topluma zararlı olan adamlar şu anda istimla etmiş o, o mesela ormanı. Yani mahalle alıp da çocuğunu gidip bu güzelim ormanda gezemiyor. Adam gece orada uyuşturucu çekiyor, ağacı kesiyor, mesela yakıyor.
Yakıyor. Yani ağaçlar kalmayacak bir duruma gelmiş. Onun için biz Allah'ın izniyle mahallemize e, bunları tek tek gereken yerlere e, gücümüzün yettiği yerde sizin de aracını, aracılığınızla biz bunları bir şekilde e, dilekçelerimizi, şikayetlerimizi sunacağız.
Efendim bizler mahallenizde e, bir takım sahadaki arkadaşlarımız çalışma yaptılar. Sizin çok hayırsever bir insan olduğunuzu söylüyorlar.
Evet.
Özellikle o afişiniz de benim işte dikkatimi çektiydi. Uyuşturucuyla mücadele noktasında seçilirsem var gücümle çalışacağım dediniz.
Evet. Evet. Ee, şöyle Mehmet Bey, e, bizim orada yaklaşık benim yüz yüz elliye kadar tespit ettiğimiz vatandaşımız var. Mesela öyle dile, yani şöyle yardıma muhtaç ama onu kendine yedirmeyen e, binlerce insanımız var. Biz bu, bu alanda Allah'ın izniyle tespitlerimizi hala sürdürüyoruz. Bu kişileri mesela tespit ediyoruz. Zaten ben mahallenin yüzde yetmişini tanıyorum. Yüzde yetmişini biliyorum. Ee, bu, bu, bu durumda Allah'ın izniyle e, yine tespitlerimizi, kayıtlarımızı alacağız.
Yani devletimiz her türlü desteği veriyor değil mi fakir fukaramıza?
E, tabii veriyor. Evet, evet, evet veriyor.
Ama dilenmez dilenci insanlar var.
Veriyor. Aynen.
Ee, gidip mahalle muhtarına veya işte kaymakamına gidip ben yoksulum deme e, cesaretini kendisinde bulamayan, utanan onurlu insanlar var.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet, doğru.
Bunları tespit etmek çok önemli.
Bunları tespit, yaklaşık yüz yüz elli kadar bir tespitimiz var. Biz inşallah aldığımız dönemde Allah'ın izniyle bunları tespitlerine devam edeceğiz. Mahallemizin fakirini, fukarasını e, takip edeceğiz. Bunlara devletimizin aracılığıyla e, hizmetlerini sunacağız Allah'ın izniyle.
Evet, Hüseyin Yalçın, programımızın sonuna geldik.
Evet.
Efendim buradan Şirinevler mahalle halkına ve seçmenlerinize son mesajınız ne olacak?
Son mesajımız şu, dediğim gibi uyuşturucuyu, e, uyuşturucuyu elimden geldiğinden fazlasını yapacağım. Bunu dışarıdan gelip mahallemize satan kişileri elimden geldiği kadar engelleyeceğim. Bir diğer konuda mesela hanımlarımız için hanımlarımız için el işi, bunları e, daha ön plana çıkaracağız.
Ev ekonomisine katkı sağlayabilmeleri için.
Evet, evet.
Evet.
Ev ekonomisine katkı sağla, sağlayabilmeleri için e, yardım yardımcı olacağım. E, orman için elimden geleni yapacağım. Orayı ben mesire alanı istiyorum. Çünkü yerimiz var, yerimiz var. E, bir diğer konuda mesela bu illete bulaşmış kişileri e, Hastanelerimiz var. Elimizden geldiği kadar bunlar için de e, gereken, halkımız bizi tercih ederse gereken yerlere e, ricada bulunacağız.
Şirinevler'i ismine yakışır bir mahalle yapacağım diyor.
Mahalle yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. E, buradan e, mahalle halkımın e, desteğini bekliyorum. Dualarını bekliyorum. Gelirsek Allah'ın izniyle e, üstesinden de gelemeyeceğimiz herhangi bir konu yoktur. Buradan say...
Mahalle halkıma hizmet edeceğim, onlara layık olacağım diyorsun.
Evet Allah. Evet Allah'ın izniyle.
Peki, teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz, Şirinevler Mahallesi Muhtar Adayı Hüseyin Yalçın'ı programımıza konuk ettik. Kendisine başarılar diliyorum efendim.